Hoş geldin be. Çıkaramazsın parmağını, uğraşma. İki oldu. Tamam mı abi? Bize para alır. Kaleci yok. Ne geçiyor? Vallahi. Bak. Salak herif. Kaleci. Yemeden yapamıyorum.
Çıkma oğlum. Çıkma, penaltı olacak. Çıkma be. Çıkma. Çıkma. Geri. Gol. Vur lan. Ya nasıl ayağının dışında vuruyorsun ona be?
Yok zaten.
Ya senin ben kaleci gibi karını götünden sıkayım ya. Hadi oradan ya. Kaleciyle ne alakası var? Hadi be, yap bakalım bir ortada.
Vurma oradan.
Çok güzel orta.
Çok güzel be.
O orasını etkiliyor. Verdiğinde orasını etkiliyor.
Üçüncü golümüz de geldi. 3-0 öndeyiz.
Ne oluyor oğlum?
Bu ne ya? Bu kadar rezillik mi olur ya? Böyle rezillik mi olur ya?
Bu rezilliği hemen temizleyin, temizleyin. Bu rezilliği temizleyin.
O maçta zaten biter.
Ve maç sonu 4-0 yendik.
Bu Tekirdağspor, Tekirdağspor taraftarına layık eski günlerine geri gelecek. Biz bunu tüm yönetim kurulu, teknik ekibi, futbolcularımıza başaracağımıza inanıyoruz. Yeter ki şimdi şu anda olduğu gibi bütün taraftarlarımız yanımızda olsun. Çok güzel bir sonuç. Karşı takım da kardeş takım Uzunköprüspor. Onlara da bundan sonraki maçlarında başarılar diliyoruz. İnşallah biz yolumuza emin adımlarla gideceğiz.
Oyuncuların hepsini tebrik ediyorum. Bu ağır şartlarda zaten zor zamanlar yaşadığımızı herkes biliyor. Ama sahanın da ağır olması, oyuncuların da özveriyle oynamaları, verilen taktikleri yerine getirmesi bizleri çok mutlu etti. Güzel bir skorla ilk yarıyı ilk devreyi bitirdik. 4-0 net bir skorla. Tabii ligde de en az gol yiyen takım olarak ilk yarıyı bitirdik. Yani bu da bir önemli bir konu bizim için. İnşallah bundan sonra ikinci yarı Tekirdağspor daha iyi yerlere gelir.
Devreyi değerlendirirseniz.
İlk devreyi değerlendirirsek yani çok zorlu süreçlerden geçtik. Yani maddi, manevi, yani Tekirdağspor'a sahip çıkılmalı. Yani bu sahip çıkılmazsa çok zor günler yine bizi bekliyor. İnşallah yani yönetimden elinden geleni yapmak isteyenler var. Ama bizler de sporcularla bu konularda devamlı konuşuyoruz. Çünkü oyuncuları tutmak çok zor bu anlamda. İnşallah gerekli yardımlar, destekler gelirse bu takım daha iyi yerlerde olacaktır. Tüm Tekirdağ halkının, ileri gelenlerinin bu takıma sahip, bu çocuklara sahip çıkmasını istiyorum. Çünkü hak ediyorlar. Gerçekten çok az cüzi bir bütçeyle kurulan bir takım. İnanın yani 2-3 trilyonluk takımlarla mücadele ediyoruz ve hiçbirinde de ezilmedik.
Bu gibi sorunlar olmasa çok daha iyi yerde bitirirdik ilk yarıyı. Ben öyle düşünüyorum. Oyuncularım da o şekilde düşünüyor. İnşallah bundan sonra daha güzel olur.
Vallahi teşekkürler. Son 3 haftadır bir çıkıştayız. İyi çalışıyoruz. Bunun karşılığını alıyoruz. Okan hocamız iyi antrenmanlar yaptırıyor. İyi motive ediyor bizi maça. Sağ olsun 3 haftadır çıkıştayız. İyi yerde bitirdiğimizi düşünüyorum ilk yarı. Rakiplerimizin de üstündeyiz. İkinci yarıda aynı bu şekilde devam edeceğiz. Teşekkürler.
Ligin şu anda en az gol yiyen takımı, bunda senin katkın çok büyük, ne söyleyeceksin? Duvar ördün herhalde hücum hocalarına.
Yani söylenecek çok fazla bir şey yok. Elimizden gelen mücadeleyi veriyoruz. Her şey Tekirdağ Spor için. İnşallah ikinci yarı daha iyi yerlere taşıyacağız Tekirdağ Spor'u. Liderle aramızdaki puan farkı gittikçe azalıyor. İkinci yarı iyi takviyelerle inşallah istediğimiz yerde ligi bitireceğiz.
Ligi güzel bitirmek istiyorduk ilk devreyi. Varımızı yoğumuzu sahaya koyduk. Hocalarımız sağ olsun bize bu maçın da önemini soyunma odasında gerekli şeyleri konuştu. Ya biz de elimizden geleni yaptık. Bizi buraya kadar gelip destekleyen taraftarımıza çok teşekkür ederiz. Bizi desteklemeye devam etsinler. Bu takıma da güvensinler.
Attığın 3. golde bir 50 metre deparın var ki herhalde bu ligin en fazla koşan, en fazla mücadele oyuncusun.
Yani ben işimi yapıyorum, yapmak zorundayım. Yani büyük bir armayı taşıyoruz sonuçta. Söyleyeceklerim bu kadar.
Muhteşem oyununu bir golle süsledin.
Ya, gol attığım için mutluyum ama kazandığımız için daha da mutluyum.
Çok sıkıntılı dönem. Bugün de galip geldik. Devrenin son maçıydı. İyi bir 3 puan aldık, iyi bir futbol oynadık. Bol gollü oldu. Allah'ıma şükür olsun sezondan beri kaza bela olmadı çok şükür. Yani Rabbim kalbimizin ekmeğini yedirmeyi nasip ediyor bize çok şükür. Taraftarımız da sağ olsun desteklerini esirgemediler. Bugün gelmişler bu soğuk havada. Hepsi buradaydı. Allah bin kere razı olsun. Vallahi inşallah ikinci yarı çok daha farklı bir Tekirdağ Spor olabilir. Çok iyi bir Tekirdağ Spor olabilir. Yani yapabiliriz, başarabiliriz. Çok büyük sıkıntılar atlattık çünkü. Alınan puanlar çok şükür bizi iyi bir yere taşır. Baktığımızda rakiplerimize de puan farkını açmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince.
Evet Ergün, ilk yarı bitti. Nasıl eğleniyorsun ilk yarı Tekirdağspor kaptanı olarak? Tekirdağspor için nasıl geçti?
Yallah inişli çıkışlı bir grafik sergiledik. Ama genel olarak iyi görüyorum takımı. Yani hiçbir takım şu ana kadar bizi ezmedi. Oynadığımız oyun iyiydi genel olarak. Kafa kafaya oynadık herkesle ama tabii küçük nüanslarla kaybettiğimiz puanlar oldu. Zaten onlar olmasa şu an kafada olacağımızı düşünüyorum. Artık devre arası. Bundan sonra inşallah yönetim kurulumuz gerekenleri yapacak, bizler gerekenleri yapacak. Daha iyi olacak takım. Bu arada taraftarımıza teşekkür ederim. Buraya kadar geldikleri için bu galibiyet de onlara armağan olsun.
Sezon başında dediğimiz gibi geçen sene küme düşmüştük. Yani sıfır bir topçu elimizde, sıfır kadro, sıfır kasayla transferlere girdik. Dediğimiz gibi hep temkinli gittik, hesaplı gittik. Yani burada kendini kanıtlayacak futbolcuları tercih ettik.
Hani parayı düşünen değil, böyle genç çıkış yapacak oyuncuları. Bugün de geçen haftada, daha ileriki haftalarda da gördüğünüz gibi hepsi kendini kanıtladılar. Kariyerlerine, yani Tekirdağspor'a yakışır bir şekilde mücadele ettiler. İnşallah ikinci devre. Sıkıntılarımız, gene maddi sıkıntılarımız var. Eğer Tekirdağ'ın ileri gelenler eğer bu işe yeterse, bize omuz atarsa Tekirdağspor daha iyi yerlerde olacak inşallah. Yani bizim tek sıkıntımız şimdi kaldı kadromuz. Tabii ki maddi durumumuz iyi olursa takviye de yapmayı düşünüyoruz. Gitmek isteyen arkadaşlar var, onlarla tekrar konuşacağız. Ama biz kimseyi göndermek istemiyoruz. Hatta daha kaliteli 2-3 oyuncu alıp artık üst sıralara tırmanmak istiyoruz. Tekirdağspor'un daha lig bitmiş değil, yeni başlıyor. Daha çok şey olur. Onun için ben takımıma çok güveniyorum. Burada futbolcu arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Teknik heyeti tekrar tebrik ediyorum. Bizi desteklemeye gelen taraftarlarımızı hepsine teşekkür ediyorum. Bundan sonra inşallah Tekirdağspor daha iyi yerlerde olacak. Tamam.
Sağ olun.
Teşekkür.
Tekirdağspor bütün koşullara rağmen ligde en az gol yiyen takım. Müthiş bir kaleciye sahipti. Mert sizinle beraber bir daha canlandı, bir daha hayata geldi. Müthiş kurtarışlarımız imza attı. Ne söyleyeceksiniz?
Biz sezon başında bunu yönetime de söylemiştik. Üçüncü haftanın sonra daha iyi bir Mert seyredeceksiniz. Çünkü sakatlık yaşamış, 2 sene böyle bir sıkıntılar geçirmiş bir Mert vardı. Ama Mert çok iyi çalıştı. Mert bizi hiç üzmedi. Yani beni hiç üzmedi. Antrenmanda bir gün olsun off bile demedi ki ben bazen gerçekten kendim acıdım ona. Çok şükür bunun da emeğinin karşılığını Allah bize sahada verdi. Çok şükür böyle bir kaleciye sahibim. Ben müthiş keyif alıyorum onunla olmaktan, çalışmaktan. İnşallah ona bir değer katarız. Tekrardan önümüzdeki sene değerinin üzerinde top oynar. Şu anda gerçekten değerinin altında, ben ona çok üzülüyorum. Mert'e yani teşekkür ediyorum. Arkasında Berkant vardı. Berkant sakatlandı. O da gelecek. İkinci yarı tekrar devam edecek. İki tane genç kalecimiz var. Onlar da istikbal vaat ediyor. Onlarla da çalışıyoruz. Bugün yedek kalecimiz 2003 doğumluydu. Yani güveniyoruz gençlere. Onlar da bize güveniyorlar. Söylediklerimizi yaptıkları zaman da iş ortaya güzel şeyler çıkıyor.